Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sümeyye. 2023 KPSS'de son 4 ayda sıkı bir çalışma yaparak 83.30 puan aldım ve DİKAP KPSS'de Türkiye 202.si oldum. Benim KPSS serüvenim 2022 yılında başladı. Yani ben KPSS'ye 2022 ve 2023 yıllarında hazırlandım. 2022 KPSS'de sınırda kalmıştım. O yıl olmadı. Ama çok şükür 2023 KPSS'de başardım. İnşallah siz de emeklerinizin karşılığını en güzel şekilde alabilirsiniz. Bu videoda KPSS'ye hazırlanmaya nasıl karar verdim? Hangi hocalardan ve kaynaklardan yararlandım? Süreçte yaptığım hatalar nelerdi ve bunları nasıl düzenledim? Son 4 ayda çalışarak nasıl böyle bir puan elde ettim? Ve tabii ki alana nasıl çalıştım? Alanla ilgili anlatacağım kısımlar uzun gelirse bunu başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. 2022 KPSS'ye hazırlanmaya karar verdiğimde Eylül ya da Ekim ayıydı. Hatırlamıyorum tam olarak. Ya Eylül ya Ekim ayıydı. Hazırlanmaya karar verdim. Oturup çalışmaya başlamadım. Hazırlanmaya karar verdim. Ve arkadaşlarımdan bilgi almaya başladım. Yani atanan arkadaşlarım vardı. Bir önceki yıl kardeşim atanmıştı matematik öğretmenliğine. Ondan bilgi aldım. Ondan mesela genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri, bunlarla ilgili bilgiler aldım. Kafamda bir şablon oluşmuştu. Yani önerilerle birlikte bunları elemeye başladım. Mesela A kişisi, A hocası önerildi. Onu bir inceliyordum. Yani işte birinci videosuna, ikinci videosuna bakıyordum. Eğer uygunsa, yani benim anlayış tarzıma uygun bir şekilde anlatıyorsa o hocadan dinlemeye karar vermiştim. Bu şekilde bir plan hazırladım. Plan hazırladım derken işte günlük şu kadar saat çalışacağım, işte bu kadar test çözeceğim gibi bir plan değil. Sadece işte hangi hocalardan, hangi kaynaklardan yararlanacağım, bunun planını yaptım. Daha sonra videoları izlemeye başladım. Ama kesinlikle işte videoyu izleyip test çözme gibi bir şey olmadı. Videoyu izle, diğer videoya geç. Videoyu izle, diğer videoya geç. Bu şekilde ilerledim. Hiçbir şekilde not da tutmamıştım. Kasım ve Aralık ayları bu şekilde geçti. Ocak ayına geldiğimde ise bir silkelendim. Dedim ki artık doğru düzgün çalışmaya başlamam lazım. Bir masa oluşturdum kendim. Siz de bunu mutlaka yapmalısınız. Yani bir masanız olsun, çalıştığınız sabit bir yeriniz olsun. Kesinlikle yatarak, oturarak, yani koltukta oturarak buralarda çalışmayın. Masa başında çalışın. Daha sonra masa başına geçtim. Not tutarak Ocak ayında çalışmaya başladım. Ocak, Şubat aylarında güzel bir şekilde not tutarak çalıştım. Mart ayına geldiğimizde ise bizim köye taşıma sürecimiz oldu. Mart ayında hiçbir şekilde sınava çalışmadım. Kitap yüzü bile açmadım o ayda. Taşıma telaşıyla ilgilendim. Mart ayı geçtikten sonra Nisan ayında artık düzenimiz oturmuştu. Nisan ayında tekrar tam zamanlı çalışmaya başladım. Burada tam zamanlı çalışmaya başlamamdan kastım şu: asli ihtiyaçlarım dışındaki tüm zamanımı masa başında geçiriyordum. Yani sürekli ders çalışmayla ilgileniyordum. Not tut, test çöz, tekrar et vesaire, bu şekilde gelişti süreç. 2022 KPSS'ye girdim.
Daha sonra işte sınav iptal oldu, sınava girdik vesaire falan. Süreç uzadı. Yani kısacası o yıl kazanamadım. Sınırda kaldım, kazanamadım. 2023 KPSS'yi yine Ocak ayında yavaştan çalışmaya başlamıştım. Yavaştan çalışmaya başladım diyorum çünkü bir türlü masa başına oturamıyordum. Sınırda kaldığım için sürekli acaba atanabilir miyim? Sonlarda da olsam acaba atanacak mıyım? Bu şekilde kafamda sürekli soru işaretleri vardı. Ve o tarafı düşünürken, yani atanacağım mı diye düşünürken diğer tarafı biraz salladım. Nisan ayında zaten mülakatlar falan olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Mülakata girdikten sonra tekrar sıralamamız belli oldu. Ondan sonra dedim oturup kesin tekrar çalışmaya başlamam lazım. Nisan ayının işte sonlarına doğru tam zamanlı çalışmaya tekrar başladım. Tam zamandan kastımı söylemiştim. Sürekli ders çalışmak. Süreç genel anlamda bu şekilde ilerledi. Şimdi ayrıntılı bilgileri kağıt üzerinden vermek istiyorum. Buraya hepsini not aldım. Hangi hocadan, hangi kaynaklardan çalıştım buraya yazdım.
Türkçe ile başlıyorum. Biliyorsunuz Türkçe'de paragraf, dil bilgisi ve mantık soruları var. Ben paragraf ve dil bilgisini Rüştü Hoca'dan dinledim. Paragrafta taktikler videosu vardı. Onlardan faydalandım. Dil bilgisinde yine 10 dakikalık videoları vardı. O videoları izledim ve onlardan notlar tuttum. Not çıkardım. Her gün 20 paragraf çözeceğim diye kendime söz verdim. Ama tabii ki bu sözü her gün gerçekleştiremedim. PEGEM'in branş denemesinden yararlandım. Dil bilgisinde ise çıkmış sorulardan ilerledim. Orta öğretim, ön lisans, lisans bunların bütün senelerin çıkmış sorularından dil bilgimi oturtmaya çalıştım. Mantığa geldiğimde ise Aker Hoca'dan yararlandım. Aker Hoca'yı dinledikten sonra genel tekrar videoları var. Onun tamamını dinledim. Yine ondan da notlar tuttum. Çıkmış sorular üzerinden yapabiliyor muyum diye kendimi denedim. Baktım oluyor, sonra branş denemesine geçtim. Branş denemelerindeki mantık sorularını çözdüm. PEGEM'in branş denemesinde burada. Matematiğe geldiğimde ise İlyas Hoca'dan yararlandım. Ama matematikte ben şöyle bir yol izledim. Benim matematik bilgim sıfırdı. Yani şöyle mesela KPSS'de ilk soru var ya, ben sadece o soruyu yapabiliyordum. Diğer konularla ilgili herhangi bir fikrim yoktu. Tamamen hafızamdan silinmiş. O yüzden yapabileceğim 4 tane konu kendime belirledim ve sadece o konulara çalıştım. Üslü sayılar, işte bu ondalık sayılar var diye virgüllü, <laughs> onunla ilgili. Bir de bu en sonda şey oluyor. Matematiğin mantık soruları. Bir de onlarla ilgili videolar izlemiştim İlyas Güneş'ten. Onları yapmaya karar verdim. Sonra zaten yayınlardaki sorular zor olduğu için yine onları çözemedim. KPSS çıkmış sorularından belirlediğim konulardaki matematik sorularını çözdüm. Yine dediğim gibi orta, ön lisans, lisans buradaki soruları bütün yılların sorularını matematikten çözdüm. Bu şekilde oturtmaya çalıştım belirlediğim konulardaki soruları.
Tarihte en fazla Ramazan Hoca'dan yararlandım. 2023'te hazırlanmaya tekrar başladığımda biraz da Celal Hoca'dan dinlemeye başlamıştım. Ama Celal Hoca'nın videolarının tamamını izlemedim. Tarih benim gözümde çok büyüyordu arkadaşlar. Bu yüzden biraz tarihi gözümde küçültmek için bu şekilde notlar hazırladım. Bunları da yine 2023'te 4 aylık hazırlanma sürecimde yazmıştım. Ramazan Hoca'nın bu konu anlatım videolarının sonunda yuvarlak içine aldığı yerler vardı. O yerlerdeki, yani önemli gördüğü yerleri bu şekilde küçük küçük notlar halinde yazarak tarihi gözümde küçültmeye çalıştım. Mesela İslam'dan önce ilk Türk devletlerini bu kadar kağıda sığdırmışım. İşte İslam'dan önceki Türk kültürünü şu kadar kağıda sığdırmışım vesaire. Yani koskoca tarihi küçülterek şu kadar küçük küçük notlar alarak bu şekilde küçülttüm gözümde. Notları da küçük küçük aldığım için gözümde büyümüyordu artık tarih. Soru kısmına gelecek olursak Pegem ve benim hocamın soru bankalarını bitirdim. Branş denemesi de yine Pegem ve benim hocamın branş denemelerini bitirmiştim. Coğrafyada Bayram Hoca'dan yararlandım. 2023'te 4 aylık hazırlanma sürecimde sadece branş denemesi çözdüm. Ondan önce 2022'de hazırlandığımda ise Pegem'in soru bankasını bitirmiştim. Video ders notumu da sürekli tekrar ettim. Coğrafya görselliğin ön planda olduğu bir ders olduğu için bunun çok yararı oluyor. Vatandaşlıkta Esra Hoca'dan yararlandım. Esra Hoca'nın genel tekrar videosundan not tuttum. Sadece Pegem'in branş denemesini çözdüm. Şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Erdal Kesekler Hoca'nın da soru çözüm videoları var. Onlar da bana çok yararı olmuştur o videoların. Onları da izlemenizi tavsiye ediyorum.
Vatandaşlıktan da tuttuğum notlar bu şekilde arkadaşlar. Elinizde böyle bir not olursa, ben bunu son 3 ay kala hazırlamıştım. Elinizde böyle bir not olursa kendinize biraz daha güvenirsiniz. Vatandaşlık çünkü bizim biraz yabancı olduğumuz bir ders. O yüzden elinizde en azından böyle bir not olursa özgüveniniz olur bu dersle ilgili.
Güncel bilgilere son bir ay kala çalışmaya başladım. YouTube'da Memur Jar vardı. Oradan videoları izledim ve ondan da not tuttum. Yani sürekli video izleyerek ilerlemedim. Genel kültür ve genel yetenekle ilgili verebileceğim bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Ekstra bir tavsiye daha vermek istiyorum. 2022 yılında hazırlandığında ben de herkes gibi genel yetenekten başlayıp daha sonra genel kültüre geçiyordum. Ama 2023'te denemelerimde şöyle bir karar aldım. Türkçeden başladığımda, paragrafla başladığımda çok yoruluyordum. Beynim çok doluyordu. Bu yüzden tarih kısmına geçtiğimde denemelerde isteksiz oluyordum, yorgun olduğum için. Bu yüzden şöyle bir karar aldım. Dedim ki tarihten başlayayım, önce genel kültürü bitireyim, daha sonra paragrafa geçeyim. Bu şekilde ilerleyeyim. Eğer siz de paragraflarda çok yoruluyorsanız, daha sonra işte özellikle denemelerde çok oluyor bu. Paragrafta yorulup daha sonra tarih kısmına geçtiğinizde enerjiniz düşüyorsa bunu bir deneyebilirsiniz. Ama burada şöyle bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ben 2023'te hazırlanırken bütün denemelerimde bu şekilde hazırlandım. Yani bütün denemelerimi bu şekilde çözdüm. Sürekli genel kültürden başlayıp sonra genel yeteneğe geçtim.
Bütün denemelerimde bunu uyguladım. Hiçbir şekilde yani bir denemede buradan başlayıp diğer denemede genel yetenek kısmına geçmedim. Hepsinde bunu uyguladım. Genel kültür ve genel yetenek için tavsiye edebileceğim hocalar ve yararlandığım kaynaklar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 2023 KPSS'ye hazırlanırken genel kültür ve genel yetenekte nasıl bir yol izledim, çalışma planım nasıldı bundan bahsedeceğim. Ben belli bir plan ve program üzerinden gitmedim arkadaşlar. Kendime günlük ve haftalık hedefler belirliyordum ve bunları gerçekleştirmeye çalışıyordum. Genel kültür ve genel yetenekte ders ders gitmeye çalıştım. Örnek veriyorum, bir hafta içinde konularımı bitiriyordum ve hemen branş denemesi çözmeye başlıyordum. Denemelerde eksik gördüğüm yerler ise konulardan, notlarımdan tekrar ederek gidermeye çalışıyordum. Matematiğe geldiğimde daha önce söylemiştim. Matematik bilgim benim sıfırdı. Belirlediğim konulardaki videoları dinledim. Kardeşim matematik öğretmeni olduğu için ondan da çok yararlandım. Örnek veriyorum, anlamadığım bir soru oldu. Onu kardeşime soruyordum ve bana çözme tekniğini gösteriyordu. Nasıl çözülebileceğini gösteriyordu. Özellikle matematiğin mantık kısmındaki soruları bu şekilde tamamlamaya çalıştım. Sadece belirlediğim konulardaki soruları çözdüm. ÖSYM tarzı olan sorular bunlar da. Ayrıntılı sorulara hiç girmedim. Tarihe ben konu konu çalıştım arkadaşlar. Ramazan Hoca'nın çok güzel genel tekrar videoları vardı. 2 saatlik videolar çekmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bir konu tamamen o konu bitecek şekilde 2 saatlik bir genel tekrar videosu hazırlamış. Bu genel tekrar videolarının sonunda da önemli gördüğü yerleri yuvarlak içine alıyordu. Ben o yerleri not aldım. Küçük küçük notlar almıştım, göstermiştim. 8 ya da 9 video vardı genel tekrar videosu. Bunu belirli günlere bölüp konu konu çalışabilirsiniz. Ama burada önemli olan şu: biten konudaki soruları hemen çözmeniz lazım. Konuyu bitirdiniz, hemen soru çözümüne geçin ki unutmayın. Sorular üzerinden tarihi oturtturmaya çalışın. Bir de şöyle bir şey uyguladım tarihle ilgili. Uyumadan önce genel tekrar videolarını hep dinliyordum. Uykuya dalmadan önce kulağımda hep bu videolar vardı benim arkadaşlar. Coğrafya nispeten biraz daha kolay bir ders olduğu için coğrafyaya örnek veriyorum bir haftanızı ayırabilirsiniz. Bir hafta içinde bütün genel tekrarı bitirebilirsiniz. Bayram Hoca'nın yine genel tekrar videoları vardı, konu konu ayrılmış. Dilerseniz konu konu günlük, örnek veriyorum tarihten bir video, Ramazan Hoca'nın 2 saatlikti o videolar. Coğrafyadan bir video, o da yanlış hatırlamıyorsam 1-1,5 saatlik konu videoları vardı. Oradaki genel tekrar videolarını bu şekilde tarih ve coğrafyadan günlük bir konu, bir konu şeklinde çalışabilirsiniz. Bu şekilde yapmak istemiyorsanız benim gibi coğrafyaya ben bir haftamı yanlış hatırlamıyorsam 5 ya da 6 günümü ayırmıştım. Coğrafyayı tamamen bitirmiştim. O hafta tarih çalışmamıştım. Mesela eğitim bilimleri çalışmıştım.
Coğrafyayı tamamen bitirdikten sonra branş denemesi üzerinden gitmiştim. Eğer eksik kaldığım bir konu varsa video ders kitabından onu açıp çalışıyordum. Vatandaşlığa ben son 3 ay kala çalışmaya başladım. Sadece mesela 2-3 günümü vatandaşlığa ayırdım ve not tuttum. O notlar üzerinden ilerledim. Bir daha dönüp videolara bakmadım. Bu şekilde aklımda daha çok kaldı. Soru çözüm videoları izledim ekstra olarak ve branş denemesi çözdüm. Güncel bilgilerle ilgili söylemiştim. Son bir ay kala çalışmaya başladım. Önemli gördüklerimi not da almıştım. Geçtik eğitim bilimlerine. Bu bölümde ölçme dışındaki diğer bütün dersleri ben benim hocam ekibiyle hallettim. 2022'de video ders notu kitaplarının tamamını aldım ve onlar üzerinden çalıştım. Sadece ÖYT'den kendim not tutmuştum. Onun dışında bütün dersleri video ders notu kitapları üzerinden halletmeye çalıştım. Fakat bunun yeterli olmadığını düşündüm ve 2023 yılında bu 4 aylık çalışma sürecimde diğer bütün derslerin yine bu hocalardan genel tekrarını izleyerek onlardan not aldım. Yararlandığım kaynak ve hocaları söylemeden önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Eğitim bilimlerinde soru bankalarında çok ayrıntılı sorular var. Yani şöyle ÖSYM tarzında olmayan aşırı ayrıntı sorular var. Bu yüzden ben soru bankalarını çözerken çok moralim bozuluyordu. Bundan dolayı da şöyle bir karar aldım. Dedim ki branş denemeleri daha yakın ÖSYM'ye. Bu yüzden branş denemeleriyle ilerleyeyim. Ama yine baktım oturmayan konularım var. Bu konularla ilgili de soru bankalarındaki soruları da çözeyim. Bu şekilde ilerledim. ÖYT, program, sınıf yönetimi ve materyalde Zeynep Hoca'dan çalıştım. Dediğim gibi branş denemesi çözdüm. Oturmayan konularım varsa da bunları soru bankasından çözdüm. Ekstra tabii çıkmış sorular da çok önemli eğitim bilimlerinde. Çıkmış soruları da mutlaka 2-3 kez çözün. Ölçmeye geldiğimde 2022'de ben Sabri Hoca ile çalışmıştım. Ama 2023'te Tufan Hoca'yı keşfettim. Daha sonra Tufan Hoca'nın genel tekrar videoları vardı. Onlardan çok yararlandım ve Tufan Hoca'dan not tuttum 2023'te. Bunda da özellikle ölçmede arkadaşlar sadece branş denemesi çözdüm. Oturmayan konularımda soru bankasından baktım ama eğer çok ayrıntılı sorular varsa kesinlikle çözmedim. Bu dediğim gibi moralimi çok bozuyordu. Bu yüzden bunları görmezden geldim o soruları. Ve tabii ki çıkmış sorular üzerinden ilerledim. Ölçmede şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer ölçmeyi anlamadığınızı düşünüyorsanız Tufan Hoca'dan dinleyebilirsiniz mesela. Tufan Hoca'yı dinledikten sonra çıkmış sorular üzerinden kendinizi test edin. Zaten Tufan Hoca'nın soru çözüm videoları da vardı. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Öğrenme psikolojisinde Ayşegül Hoca'dan yararlandım. Yine dediğim gibi branş denemesi artı oturmayan konularda soru bankası çözümüne gittim. Çıkmış sorular dediğim gibi çok önemli. Gelişim psikolojisinde Bülent Hoca'dan yararlandım. Yine aynı şeyler. Yani ben sadece branş denemesiyle ilerledim eğitim bilimlerinde. Ve son olarak da rehberlikte Can Hoca'dan yararlandım. Yine aynı branş denemesi, çıkmış sorular, oturmayan konularda soru bankası bu şekilde ilerledim. Eğitim bilimleri için tavsiye edebileceğim hocalarım ve yararlandığım kaynaklar bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi 2023 KPSS'ye hazırlanırken nasıl bir yol izledim? Çalışma planım nasıldı? Bundan bahsedeyim. Öncelikle kendime günlük ve haftalık hedefler koydum ve bu şekilde ilerledim hep. Hiçbir zaman belli başlı bir çalışma programı üzerinden ilerlemedim. Aylık program hiç yapmadım mesela. Kendimce kızıl elma dediğim bir yöntemle çalışmalarımı devam ettirdim. Her gün için hedeflerimi yazdım. Örnek veriyorum. Bugün bu ders bitecek. Şu dersten branş denemesi çözülecek. Bu şekilde hedeflerimi yazdım. Bunlar benim kızıl elmamdı. Bunları halledince kızıl elmamı hemen değiştiriyordum. Hemen yeni hedeflerimi belirliyordum. Süreci bu şekilde ilerlettim. Eğitim bilimlerini ders ders bitirdim. Derslerin hepsini topluca çalışmadım. Bir dersi bitirmeden de diğer derse geçmedim. Bitirdiğim dersi branş denemesi üzerinden çözerek tekrar ettim. Peki dersleri nasıl hallettim? Genel tekrar videolarından not tutarak dersleri bitirdim. Örnek veriyorum, Ayşegül Hoca'nın genel tekrarlarda 17 tane videosu var. Bu videoları 3-4 günde bitirip hemen branş denemesine başlıyordum. Zaten not olarak çalıştığım için takıldığım yerde hemen açıp oradan bakabiliyordum. Başlarda yanlışlarım çok fazlaydı. Fakat zamanla bu yanlışlar azalıyor arkadaşlar. Herkes aynı durumda. Kimse dersi bitirip soru çözmeye başladığında bütün sorulara doğru yanıt vermiyor. Bu yüzden yanlış yapmanız hiç sorun değil. Zamanla her şey oturuyor. Branş denemelerini çözdüğümü söyledim. Yanlış yaptığım soruları irdeledim. Bu çok önemli arkadaşlar. Ben 2022'de hazırlanırken soruyu, yani yanlış yaptığım soruyu çizip geçiyordum. Soruya bakmıyordum. Bu büyük bir hataymış. 2023'te soruları hep irdeledim. Zaten yanlış yaptığınızı anladığınız an doğruyu öğrenmiş oluyorsunuz. Bütün dersler bitince eğitim denemesi çözmeye başladım. Hızlıca dersleri dediğim şekilde bitirdim. Bir yandan branş denemesi çözerken diğer yandan da eğitim bilimleri denemelerini çözmeye başladım. Birkaç tane denemeden sonra denemelerde süre tuttum. Zaman yönetimi açısından bu önemli arkadaşlar. Özellikle son bir ayda günde 2 tane olacak şekilde Türkiye denemeleri çözüyordum. Bu denemeler ÖSYM tarzına daha yakın arkadaşlar. Bu yüzden bunları tercih edebilirsiniz. Telegram gruplarında bu tarz denemeler oluyor. Önceki yılların Türkiye denemelerini de bu gruplardan bulabilirsiniz. Ve son olarak moralimi yüksek tutmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Aslında motivasyon için ayrı bir video çekmeyi düşünüyordum. Ama burada da videoyu kapatmadan önce bir şeyler söylemek istiyorum.
Olduğunu, KPSS'nin ne kadar zor ve ağır bir süreç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Aynı zorlukların hepsini ben de yaşadım. İnanın haftalarca evden çıkmadığım günler oldu. Sadece eşimin yüzünü gördüğüm zamanlar oldu. Hiçbir şekilde sosyal bir çevrem yoktu KPSS sürecinde. Zaten hazırlanmaya başladığımda sosyal çevremden hızlı bir şekilde uzaklaştım ve hayatımın merkezine KPSS'yi koydum.
Bu dönemden, yani bu aydan itibaren sizin de bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Hayatınızın merkezine KPSS'yi koyun arkadaşlar ve o şekilde ilerleyin. Biliyorum herkesin durumu aynı değil. Kimimiz evli, kimimizin çocuğu var, kimimizin evde çalışma ortamı yok, kimimizin interneti yok. Ama tüm bunlara rağmen bu aydan itibaren, bu saatten itibaren kendinize bir söz verin ve bu sene elimden gelenin en iyisini yapacağım. Çalışabildiğim kadar çalışacağım ve asla pes etmeyeceğim. Bu şekilde kendinize söz verin ve bir an önce çalışmaya, tam zamanlı çalışmaya başlayın arkadaşlar. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Mukayese başarının hırsızıdır. Kendinizi hiç kimseyle kıyaslamayın. Örnek veriyorum. A kişisi 10 saat çalışıyor olabilir. Siz 5 saat çalışıyor olabilirsiniz. Ama sizin 5 saatte anladığınızı o kişi 10 saatte anlıyor olabilir. Bu yüzden kesinlikle hiçbir şekilde kıyaslama yapmayın. Sadece kendinizle yarışın. Günlük 5 tane hedef koyuyorsanız kendinize, diğer gün 6 tane hedef koyun mesela. Bu şekilde kendinizle yarışın. Asla kendinizi başkasıyla karşılaştırmayın. KPSS grup ve sohbetlerinden de kesinlikle uzak durun. Orada gönderilen soruları çözmeyin. Kendi kaynaklarınızdaki kendi sorularınızı çözün arkadaşlar. Acaba hiçbir şey bilmiyor muyum? Herkes ne kadar çok şey biliyor. Bunları kesinlikle yapmayın. Bu gruplardan uzak durun arkadaşlar. Alabileceğinizi gruplardan alın. PDF'ler vesaireler, bunları alın ve gruplardan hemen çıkın. Hobbes demiş ki insan insanın kurdudur. Ben buna katılmıyorum arkadaşlar. Bana göre insan insanın umududur. Bu yüzden zaten böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Amacım yolunuzdaki taşlardan ufak da olsa birini temizlemekti. İnşallah bu yıl yolunuzdaki tüm zorluklar, tüm taşlar temizlenir ve KPSS'de başarılı olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca notlarımı paylaşacağım Instagram hesabımı da açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.